Evet, biz buraya yeni gelmedik, biz buraya geri geldik. Zelve'yi takip etmiş. Hoş geldin çiçeğim. Umut'cum. Şöyle bir chatlere ben neden yazamıyorum? Chat.
Oğlum ben mi çölde çok zaman geçiriyorum? Bu kurtçuk niye çıkıp duruyor ya?
Oğlum Kurtçuğun ben diğerlerini izlerken gördüm. Kurtçuğun aşağıda bir bıttık bıttığı var. Oradan akıyorsun, krediler diyor. Oyun içi ha credits, krediler de diyor. Okey. Arrakis'e hoş geldin. Bir başlangıç engelinde olan en büyük özen gösterilmesi gereken zamandır diyor. Hesapta ne var? A'ya bastık. Tamam, sayfaya atıyor. Şimdi oyna dedim. Avrupa'yı seçtim. Önerilen sunucu diyecek. Sunucu adı zaten oraya verdi. Oha Volkan.
Hı,
Oğlum önerilen sunucu direkt benim sana yazdıklarımı verdi bana. İki arkadaşım orada oynuyor diye.
hı.
Lexi. Gelebiliyor musun? Çok ilerlemediysen bir denesene. Ben buna gireyim mi? Deneyeyim mi? Olursa gelir misin?
Kırmızı değil mi şu anda orası?
Hayır. Normal oluyor şu an. İki arkadaşım var. -1 ping diyor hatta. Katıl diyorum şu an. Katıl diyeyim mi?
D girebiliyorsan.
Katıl dedim.
Ben de denerim bakarım.
Lexi'ye hedefine gidiliyor. Sırada sen varsın. Kuyrukta dedi. Girdi kanka.
Approach, prisoner.
Ha, Rahibe ana yaklaş mahkum dedi. Vallahi girdim. Gelsene buraya, hiç ilerleme.
Show yourself, child.
Lexi'yeci miydi?
LEGG.
Karakter sunucundan farklı bir sunucuya ziyaret edeceksin. Bir sunucuyu ziyaret ederken üstün karakterinin ana sunucusunda kalacak ve bazı kısıtlamalar olacak.
Ha, karakteri mi sunucuya geçiriyorsun sen şu an? Neyse ben adam yapacağım kardeşim. Ben kendime adam yapıyorum şu an.
Karakteri siliyorum o zaman.
Karakteri sil, yeni karakterle gel. Şu an başlamak için ön ayarlı bir karakter diyor. Önceki ön ayarlara bakıyorum şöyle bir de.
Nuslu olandı değil mi? Quirinus.
Bu aynen Lexiyeci.
Şeye de yazsana. Onur abi.
Yazdım yazdım. Ali Rıza da yazdı zaten. Grupta Ali Rıza var ya, Ali Rıza da orada.
Atla buraları.
Twitch, Kick ve YouTube'da yayınımız
Nerede benim açtığım karakter?
açıktır yazalım. Şimdi kendimize bir karakter yapalım önce. Bazı şuradan başlayalım. Evet. Yüz tipi. Burası önemli hocam. Bu kısım önemli. Yani şu chatbox'ın görselini dur bakayım. AZ'de yapacağım chat'i. Ben de AZ'de yapacağım. Tamam. Koysam yeter herhalde şuralara ya. Şimdi sivri çeneli olmasın.
Bana yakın şey arıyorum. En yakın surat hattı, yüz hattı bunda var. Yaş. İhtiyar mıyım lan ben? Genç olsun. Şöyle hafif çizgili. 3 iyidir. Baş detayları. Çene genişliğimiz. Benim çenem geniş değil. Sadece çok derinlik. Öyle iyi bu. Yanak dolgunluğu ha. Şöyle bakayım. Evet, güzel. Elmacıklar. Çünkü elmacıklarımız yüksek değil bizim şöyle. Evet. Çıkık da değil benim elmacıklarım değil. Geri. Tamam. Geriye gittik. Göz rengi kahve. Geri. Göz akı tonu. Benim beyaz ya. Göz detayları o kadarına gerek yok. Yok oluruz burada yoksa başlayamayız. Ciltte leke meselesi yok ya, lekesiz olsun. Kızarıklık yok. Ama hafif bir olur. Koyu halkalar diyor. Yok abi, göz altlarımız tertemiz olsun. Saça sakala geçelim biz. Saç stili. Evet. Mesela şu an saçlarımız kısa. Değil mi? Kısalığa en yakın ne var burada? Abi neden böyle ilginç modeller? Düz bir şey yok.
Ha, bu şeydi. Yeni oyuncu yolculuğundaki tüm teknolojilerin yolculuğun başından itibaren kilidinin açılmasını istiyor musun?
Bir daha söyle.
Yeni oyuncu yolculuğundaki tüm teknolojilerin yolculuğun başından itibaren kilidinin açılmasını istiyor musun?
Hayır, niye öyle bir şey isteyeyim ya?
Kilidini aç, kilitli tut. Yok, önerilen.
Böyle bir şeyi neden isteyeyim ki? Oyunun başında neden her şey açılsın ki? Ya o oyunu bir tür oynayıp böyle bir karakter kastıktan sonra kabul edilebilecek bir şey ya. Oyunun içinde açılsın bazı şeyler ilerlerken.
Haydi.
Bu arada olabilecek tek saç bu resmen ya.
Saç rengi. Bu renk iyi. Kaşlar. Evet efendim. Bunlar güzelmiş ya. Bak şu, bu da iyi. Ha, bu güzel. Bu kalsın. Kaşlar renk oynama. Kaş detayı. Sakal. Yani şu an benim sakalım bunun bir tık uzunu. Bu galiba ya olacak olan. Şu favorileri birleştiremiyoruz mu ya? İşte. Yüz dövmesine gerek görmüyorum. Yok artık. Buraya böyle gözyaşı yapamıyoruz mu? Suratımda dövme istemiyorum kardeş. Vücut dövmesi düşünüyorum. Evet, kolumuz olur.
İyi günler ne oluyor?
Kolumuza bir dövme atarız ama. Kol dövmelerimiz. Aa, bu güzelmiş, bunu sevdim. Yaş başımıza yaş dövme istemiyoruz. Göz makyajı falan diyor. Ruj muj diyor. Bunlara gerek yok. Tamam, bu güzel oldu ya. Düz oldu, sade oldu. Kabul görür. Böyle bir kayıt alalım artık. Karakterimizi yarattık. Ve Dune evreninde yavaş yavaş başlayabiliriz. Aa, oo, bir dakika. Oo, kasmas var burada. Dur. Boy. Hafif uzun. Kollar hafif hafif destekli. Bacaklar hafif destekli. Boynumuz uzun olmasın ya. Uzun boyun olmaz.
Ben oluşturdum karakteri Mustafa.
Ben de oluşturuyorum. Birlikte dalabileceğiz kardeşim o zaman.
Bekliyorum seni. Ya da şey gözüküyor mu acaba birbirimize ona da bakmış oluruz.
Evet. Çilio'nu, Vitiligo karakteri tamamla dedim.
O
Karakter adı tabii ki de Medic Muse. Oyuna gir. Araştırma menüsü kilidi. Yeni oyuncu yolculuğundaki tüm teknolojilerin yolculuğun başına iten kilidin açılması. Hayır. Kilidi tut. Bu karakteri kabul edip oyuna başlamak istiyorsun. Evet.
Ve bir macera burada başlar.
Have they told you what I am?
Sana ne olduğumu söylediler mi Rahibe Ana? Evet.
Then I will sift your words for lies. Let's begin.
Abi bıçağı dayayacağım mı boynumuza?
Where were you born?
Ne?
Hangi şeyi seçtin? Yakın dövüş mü seçtin? Ne seçtin kendine?
Yok, şu an seçiyorum bak yayını. Yoğun bir şekilde nerede doğdum? Yoğun şekilde sanayileşmiş yanardağ dünyası, Harkonnen hanedanının baronluk merkezi olan gezegen yoğun bir şekilde aklav ağı ile idare edilir.
Ben dağlı olanı seçtim bu arada.
Diyalog özelliği, kandırma, benzersiz ifade, Harkonnen küfürü, çutluk, yüksek tepeler ve içinden nehir aklı vadileri, zengin ve yeşil tarım dünyası, müzik gezegeni olarak da bilinir. İmparatorluğun kültür ve medeniyet merkezi, kültürlü, bu benden olmaz. Kaladan, ılıman ancak fırtınalarla harap olan okyanus dünyası, Atreides hanedanının ana yurdu olan bu gezegen huzurlu tarım hayatı ve meşhur bağlarıyla bilinir. Diyalog özelliği, onurlu Atreides selamı düşünebiliriz. Kaytay'ın havanın uydularla kontrol edildiği yeşil ve huzurlu bir dünya, birçok kişinin kaderi, imparatorluk gezegeninin gösteriş salonlarında belirli siyasi Kaytay'ın reveransı, X'ler, dağ, tundra ve ormanda oluşan zorlu şartlara sahip doğmuş bir dünya.
Bunu seçtim ben.
X'liler büyük teknoloji imparatorluklarını gezegen dört bir yana yayılmış yeraltı şehirlerinde gizler. Teknolog. Bak bu ben olurum ya. Ben buyum ya bir tık. Hani şu da olabilir.
Evet.
Kandırma falan var diyaloglarda ama yani teknoloji ya. Ben teknolog
Ben onurlu seçtim valla.
ya şey Atreides ya diyaloglarda Atreides'i ben de bir yükselmedim değil.
Fark ediyor mu bilmiyorum ama.
Atreides hanedanlığı filmlerden kaynaklı olarak da yükseğiz zaten de. Ya ben de aynı yere yükseldim. Aynı şey olalım var ya.
A world of water, home world of the Atreides.
Su dünyası. Aynen kardeşim. Onurluyuz biz.
The Order of the Imperium is rooted in the Faufreluches. A place for every man, and every man in his place.
İmparatorluğun düzeni var.
Where is your place?
Herkesin bir yeri olmalı. Herkes yerini bilmeli. Senin yerin neresi? Büyük hanedanlara hizmet eden ve imparatorluk bürokrasisinde çalışan eğitimli kast mükellefler bazen vatandaş sınıfı olarak da anılır. Bürokrasisinde çalışan Na familia, soylu ailenin veya mahiyenin önemli görevlere sahip kişilerine ayrılmış kast. Na familia belirli haklar ve şey olur. Mükellef, soyluluk. İmparatorluk sisteminin çarklarını çalıştıran ve köylüler yaşayan çok büyük iş gücü, payonlar içinde yaşadıkları derebeyliğe bağlıdır ve lordun malı sayılırlar.
Volkan sen ne seçtin kendini ya burada?
Hangisinde? Bakayım yavrum.
Şey, halk mısın? Soylu musun?
Soylu.
Irgat mısın? Soylu mu oldun?
Soylu oldum ya. Ben direkt şey
O evet, onurlu soylu. Ya ben de biraz şeye gitsin istiyorum. Mantıklı gitsin istiyorum böyle. Hani onurlu, soylu.
saçma salak şeyler seçmeyeyim istedim. Sonra zaten
Ya
Did you give bad advice or make a bad deal?
aynı şeyi düşünmüştüm ben de.
To be close to power is to walk the knife's edge.
Kötü bir tavsiye mi verdin yoksa kötü bir anlaşma yaptın? Güce yakın olmak falan dedi.
You had a mentor in your youth, trained by one of the schools.
Küçükken sana akıllıca yapan ve okullardan biri tarafından yetiştirilmiş biri vardı.
Who was your mentor?
Kimdi o? Hı. Kılıç ustası, İmparatorluğun dört bir yanında saygıyla anılan ve düşmüş Ginaz okullarından mezun olan kılıç ustaları bilinen evrende hala savaş gücünün en tepesinde. Başlangıç becerisi diz atma diyor. Kuvvetli bir diz atarak hareket yaparak mücadele tüm gücüne dalarsın. Bene Gesserit, fiziksel üstünlük ve manipülasyon. Sadece kadınlar oluşan davalarını kazanmak. Ve zaten Bene Gesserit olamayız. Direkt erkek karakter açtım. O konuda roleplay'i bozmayacağım. Gizemli ve dar görüşlü bir organizasyon olan Mentat Tarikatı, müritlerin çok büyük miktarda veriyi saklamayı onları süper insan hızında analiz etmeye koşullandırır. Bak ilk şey yaptığım teknoloğu seçseydim Mentat olurmuşum. Keşif ve strateji, başlangıç becerisi, hareket algılama sensörü olarak ateş alanı oluşturan süspansiyon bir dart projektörü kullanılır. Kesinlikle teknolog... Bak geriye dönsem şu an teknolog olarak buraya gelebilirim ya. Asker.
orada çok şey fark etmiyor kanka. O sadece şey gibi.
Hayır ama şey teknolog yetenek ağacı veriyor ya sana. Oradan. Rıza mesaj attı. Ne diyor? Ne alaka? Volkan bir Twitch'ten benim yayını açar mısın? Twitch'ten ama.
Kanka dosya ile uğraşıyorum şu anda.
Ha tamam. Ali Rıza'ya bir hata veriyormuş da. Ekran görüntüsü atmış.
Twitch mi arıza veriyor?
Evet. Twitch'te izleyemiyor beni. Bir tek bende böyle oluyormuş. Herkesi izleyebiliyorum. Sen de diyor. Video indirme işlemi iptal edildi. Lütfen tekrar deneyin. Allah Allah. Bir dakika ben bir kendimden açıp bakayım. Bu yeni bir sistem kullanıyorum ya şu an. Bunun şeylerini ben de bilmiyorum. Çok kendim açayım yayınımı. Evet, video indirme işlemi iptal edildi. Lütfen tekrar deneyin. Aha. Bende de aynısını dedi. Bir dakika.
Niye? Hadi bakalım şimdi niye? Az önce Twitch'te gayet izleniyordu.